Bana tos atma.
Milly ve Molly, çiftçi Hegarty'nin çiftliğinde her zaman için yeni bir şeyler bulabilirlerdi.
Ha? Duydun mu?
Neyi?
Şurada, bu taraftan. Beni unutma çiçeklerinin içinde.
Bak! <laughs> Ne kadar da şirin. Bir bebek keçi.
Merhaba. Aa, oh. <laughs> Bunu niçin yaptın ki?
Aa, bana da toz atma küçük adam. Aa, yapma.
Yapma keçi.
Dikkat et Milly.
<laughs> Keçi adın ne?
Beni unutma olsun, o çiçeklerin içinde bulduk.
Of, bence tos atma olsun. <laughs> Tos atma.
Toz atma.
Tos atma.
Toz atma. Bana toz atma Bay Toz atma.
Milly ve Molly toz atmadan kaçarken eğleniyorlardı.
Tos atma.
Toz atma.
Ay dikkat et.
Küçük toz atmanın nazik boynuzları da eğlenceliydi. Ama toz atma büyüdükçe boynuzları da şirinliğini kaybetti ve eğlenceli olmaktan çıktı.
<laughs> Toz atma geliyor. Dikkat et çiftçi Hegarty.
Ha? Ne?
Ay.
Ne?
İyi misin çiftçi Hegarty?
Ah, bu keçinin de kimseye saygısı yok. Safkan keçi olmasaydı hemen yarın başımdan atardım onu.
Toz atmanın hiç kimseyi umursadığı yok.
Bir şeyler öğretebilir miyiz?
Deneyebiliriz.
Aa, toz atma, iyi bir keçi olacak mısın?
Başka insanların duygularını da düşünmen gerekir. Yoksa hiç arkadaşın olmaz.
Sence anlamış mıdır?
Şey, bize toz atmaya çalışmadı.
Olamaz.
Merhaba. Çiftçi Hegarty. Sebzelerim için gübre almaya geldim. Çiftçi Hegarty. Çiftçi Hegarty.
Bu tarafa gelme Maud teyze. Toz atma sana da toz atabilir.
Ha, hiçbir keçi bana toz atamaz.
O atar.
Saçmalık. Çiftçi Hegarty nerede? Ben geldim. Neredesin? Çiftçi Hegarty.
Dikkat et.
Buna cesaret edemezsin.
Kaç!
Asla.
Bunun kimseye saygısı yoktur, sana bile.
İki kez saçmalık. Oo, ah!
Ay!
Alın şu keçiyi başımdan.
Bunu yakalayıp toz atacak.
Git başımdan.
Gel buraya toz atma, buraya gel. Beni asla yakalayamazsın.
Ne yapıyorsun?
Gel buraya, hu hu.
Oo.
Toz atma, buraya gel.
Ha? Ha? Çabuk kalk! Ha? Toz atma!
Ay.
Aa!
Dur bakalım.
Evet çiftçi Hegarty, umarım bu gübre yetiştirdiğim sebzelerin bu yılda bir ödül kazanmasına yardım eder. Ama keçim bana hiç iyi davranmış değil.
Aslında bana hiç de iyi davranmadı.
İstediğiniz buz torbasını getirdim çiftçi Hegarty.
Plastik sandalyenin üstüne koy lütfen.
Ben de kapıyı kapatayım. Çok acıyor mu?
Ya sadece nefes aldığımda... Oh, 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 oh.
Artık keçilerden hoşlandığımı sanmıyorum.
Merak etme Molly. Tüm keçiler bu tos atma gibi değildir.
Çiftçi Hegarty o gün öğleden sonra Milly ve Molly'yi yaşlı Kemir'le tanıştırdı.
Hadi Molly. Kemir çok nazik ve iyi bir keçidir. Sana kesinlikle tos atmaz.
Ama kulağımı kemiriyor.
Gördün mü? Tos atmaz, sadece kemirir. Ona şu küp şekeri ver.
Al Kemir.
Dediğini anlar. Ona nazik davranırsan o da sana nazik davranır. Karşılıklı saygı.
Saygı.
Ama Tosatma bunları anlamıyordu. Kemir'le böyle ilgilenmesini de çok kıskanmıştı.
Hayır, yine mi?
Merak etmeyin. Kemir bu genç keçinin saçmalıklarına izin vermez. Gördünüz mü? Tos atma yaşlı keçiden bir şeyler öğrenmeye başladı. Saygı duymayı.
Belki artık hepimize nazik davranır.
Aha, böyle bir riski göze alamam. Belki biraz yalnız kalırsa terbiyeli olmayı öğrenir.
Umarım. Dikkat et!
Bu kapıyı kıramaz. Ne? Ah!
Hayır, çitte bir açıklık var. Ay, iyi misiniz çocuklar?
Tos atma kaçıyor.
Bana bir yastık getirin.
Yastık mı?
Tos atmayı yastıkla nasıl yakalayacaksınız?
Yastık keçi için değil, benim için. Başka insanlara da tos atmaya başlamadan o keçiyi yakalasak iyi olacak.
Bana çok fena bir tos attıktan sonra bu halatı kemirdi. Feribotum az kalsın sulara kapılıp kendi başına sürüklenecekti.
Yani sana çok kötü bir tos attıktan sonra...
Balonumu kemirip bir delik açtı. Sonra da koşarak kasabaya doğru gitti.
Tos atma en sevdiğim pantolonumu yemiş.
Zavallı marmelat tir tir titriyor. Çok korkmuş.
Ama hiç değilse bu kez kimseye tos atmamış.
Çiftçi Hagarty, keçin çok kötü bir tos attı bana.
<laughs> Özür dilerim. <laughs>
Tos atmanın ne tarafa gittiğini gördün mü baba?
Maud teyzenin evine doğru gidiyordu.
Aa, hayır!
Bir şeyler yap Hegarty. Keçim bu gidişle yarınki tarım fuarında ödül kazanma şansımı tümüyle yiyip bitirecek.
Çok haklısın. Şimdi onu yakalamaya çalışırım.
Size
Yine sebzelerimin içine girdi. O keçiyi buradan hemen çıkarmazsam polis çağıracağım.
Polis çağırma. Bir keçiyle nasıl uğraşacaklarını bilmezler. Üstelik o çok değerli bir hayvan. Ona zarar gelmesini istemem.
Aa, zavallı Tosatma.
Saçmalık. Bu keçi sana bir servete mal oluyor. Verdiği zarara baksana. Hiçbir şeye saygısı yok bu keçinin.
Bir dakika. Saygı mı?
Saygı. Bizim bir fikrimiz var. Hemen çiftliğe dönmemiz gerekiyor.
Çabuk olsanız iyi olur. Bu hayvan şimdi de ödüllü domateslerimin içine girecek.
Çiftçi Haggerty hemen kamyonuna atlayıp en yüksek güvenli hızla çiftliğine kadar gidip geri döndü.
Ah, umarım planın bir işe yarar Milly. Biz geldik Maud teyze.
Çok geç kaldınız. Bu canavar domateslerimi neredeyse bitirdi. Havuçlarıma da girerse ödül kazanacak hiç sebzem kalmayacak yarına.
Buraya gel Kemir.
Ne? Siz bahçeme bir yeme makinesi daha mı getirdiniz?
Merak etme Maud teyze, Kemir yardım etmeye geldi.
Biraz şeker ister misin Kemir?
Aferin akıllı Kemir, okşanmaktan hoşlanıyorsun değil mi?
Çok güzel tüylerin var.
Şimdi birine tos atacak.
Bir şey deniyoruz.
Tos atma, Kemir'e saygı duyar. Onun yaptığını yapar diye umuyoruz.
Gel Kemir, gidip oyun oynayalım.
Ne kadar iyi bir keçi.
İşte geliyor.
Sorun yok. Bak, tos atmayı sebzelerinden uzaklaştırıyorlar.
Aferin sana tos atma, şeker ister misin?
Plan işe yaradı.
Hiç böyle bir şey görmemiştim.
İyi sonuçlanan her şey iyidir.
Peki feribotumun halatını kim ödeyecek?
Patlak balonumu kim ödeyecek?
Millie'nin pantolonunu kim ödeyecek?
Şey ben... E, e...
Havuçlarım yarın ödül kazanmam için yeterli olmazsa bana dükkandan kocaman bir kupa almak zorundasın.
Zavallı çiftçi Haggerty, Tosatma'nın verdiği o büyük zararı karşılayacak parayı nereden bulacaktı şimdi?
Arabamızda bir gezi yapmak ister misin Kemir?
Tosatma ise o sırada çiftlikteydi. Ve Kemir gibi davranıp başkalarına da saygı gösterirse kendisinin de eğlenceye katılabileceğini öğreniyordu.
Tosatma da bizim arabayla gezmek ister mi dersin?
Belki.
Sen de arabayla gezmek ister misin Tosatma?
Bize toz atmazsan seni gezdiririz.
Şeker de veririz.
Bize toz atacak mı dersin?
Bence dersini öğrenmiş.
Umarım öyledir. Tosatma'nın verdiği o büyük zararı karşılamamın bir tek yolu var. O da yarınki panayırda yapılacak yarışmada en iyi keçi ödülünü kazanması.
Kazanabileceğini düşünüyor musun?
En iyi keçi yarışmasının sonlanmasına yedi dakika kaldı. Katılacak keçiler için son çağrı.
Panayır'da en iyi keçi yarışmasının son adayı çiftçi Hagarty'nin keçisi. Tosatma, lütfen hayvanınızı hakemlerin görüşüne sunar mısınız?
Siz ikiniz götürün onu.
Çiftçi Hegarty nefesini tutmuş bekliyordu. Keçinin hakemlere tos atması hiç iyi sonuç vermezdi.
Özür dilerim Sayın Hakem. Tos atma daha yeni öğreniyor. Ona saygı gösterirseniz o da size saygı gösterir.
Merak etme, ona çok saygı gösteririm. Sen akıllı keçi misin Tosatma? Şimdi seni güzel bir inceleyelim. Hı? <laughs> Bakıyorum adına yakışan bir hayvan bana tos atmadı.
<laughs> Onun kazandığını ilan edecekler çiftçi Hegarty.
Aha!
Sonucu açıklıyorum. En iyi keçi için verilecek nakit para ödülü, evet,
Hı?
Tos atmaya gidiyor. Sahibi çiftçi Hagarty.
Tebrik ederim çiftçi Hagarty.
Çok iyi bir keçisin Tosatma, aferin.
Çiftçi Hegarty böylece tos atmanın çevreye verdiği zararı ödeme şansını bulmuş oldu. Maud teyze de havuçlarıyla ödül kazandı. Ama havuçlarını tekrar evine götürürken bir anda niçin bu kadar azaldıklarını anlayamadı. Belki de tos atmanın öğrenmesi gereken birkaç ders daha vardı.